Bey merhaba, ben Cevdet Özgökçe, TÜRSAB Doğu Anadolu Bölge Yönetim Kurulu Başkanıyım. Ee, biz malumunuz duymuşsunuzdur, Van Tahran arası çalışacak bir charter uçak e, İran'dan özel bir hava şirketinden kiraladık. E, bu sözleşmeleri yapmadan önce malumunuz bir e, maliyet çalışması yaptık. İran'da ve Türkiye'de devlet hava meydanlarının bizden alacağı ücretleri görüştük. E, ülkemizde, Türkiye'de e, Van Ferit Melen Havaalanı'nda bize üç bin dört yüz euro e, bir maliyet çıkarttılar. E, yani bütün yer hizmetleri üç bin dört yüz euro dediler. Bizim uçağımız, ilk uçağımız e, dört Şubat'ta e, Van'a geldi. E, ilk uçağımız maalesef geldiği zaman bir hava muhalefeti yaşadık ve bir gece uçak parking yaptı Van'da. E, bizim e, yer hizmetleri bize e, bu uçak firmasına kırk iki bin altı yüz yedi euro bir fatura kesti. Ben bu faturayı da sizinle paylaşacağım. İkinci uçağımıza beş bin iki yüz euro fatura kesti. Ee, biz defaen kendileriyle görüştük. Ben İstanbul'a bu özel e, yer hizmeti yapan firmanın sahibiyle de gittim, görüştüm. E, bu faturalarda bir hata olduğunu söyledim. Bize verdiğiniz e, maliyetlerle bize kestiğiniz faturaların arasında çok uçuk rakamlar var dedik. E, düzelteceğiz, bir hata var dediler. E, yaklaşık bir ay uğraşmamıza rağmen, defaen kendileriyle görüşmemize rağmen bu faturalar düzeltilmedi ve maalesef biz bu uçağı kesmek zorunda kaldık. E, Van için, bölge için çok büyük bir kazanımdı. E, ilk kez Van'dan yurt dışına bir uçak olacaktı. Biz İran'dan çok kaliteli müşteri getirecektik ilimize, ülkemize. Tahran bölgesinden, İsfahan bölgesinden, Şiraz bölgesinden çok kıymetli misafirler getirecektik. E, uçağımız Nevroz boyunca bir ay, bir buçuk ay uçağımız doluydu. E, iki bacakta da gidiş dönüş, e, iki bacakta da uçağımız full doluydu. Maalesef dediğim gibi e, yer hizmetlerinin e, kestiği uçuk faturalar yüzünden biz bu e, uçağı iptal ettik. E, bölge kaybetti, Van kaybetti, ülke turizmi kaybetti. E, lütfen e, sesimizi duyurun. Sayın Cumhurbaşkanımız bu işe bir el atsın. E, maalesef e, iç hatlarda da çok ciddi sıkıntılar yaşıyoruz şehir olarak. iki bin on dokuz yılında e, iç pazarda e, ilimize günlük yirmi iki yirmi üç tane uçak geliyordu. E, iki bin yirmi birde sezonda on on bir uçağımız vardı. E, şu an dokuz on uçağımız var. Bazı günler sekiz uçağımız var. E, Van'ın nüfusu bir milyon üç yüz elli bin. E, İran'a hitap eden, çevre şehirlere hitap eden, yani günlük girdi çıktıyla iki milyonun üzerinde bir nüfusu olan bir şehir. Yaklaşık bir hafta on güne kadar e, kötü, yani ölü sezon dediğimiz şimdi kış şart, e, mevsimi yaşıyoruz. E, ölü sezonda bile şu an uçaklarımızda bir hafta on gün e, gidişli dönüşlü uçaklarda maalesef yer yok. E, ciddi anlamda sıkıntı yaşıyoruz. Turizmde e, biliyorsunuz ulaşabilirlik çok önemli. Biz insanları Van'a ulaştıramıyoruz. Ciddi sıkıntılar yaşıyoruz. Lütfen sesimizi duyurun. Teşekkür ediyorum.